Yeşilin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pişirmeyi çok sevdiğim ve ailemin de severek yediği bir Ege yemeğiyle paylaşıyorum. Ee, enginarlı biftek. Ben bugün biftek tercih ettim. Siz elinizde ne çeşit et varsa ona göre e, kullanabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler kişi sayısına göre biftek, en az üç dört tane taze enginar saplarıyla birlikte olursa iyi olur. Ee, en az üç tane ortadan iriye yakın e, soğan, en az iki tane de limon. Öncelikle etlerimizi biraz tuz ve biraz karabiberle tatlandırıyoruz. Tavamıza biraz yağ koyuyoruz ve altını en yüksek ateşe getiriyoruz. Sonra etlerimizi tek tek tavamıza diziyoruz. Gördüğünüz gibi ben beşinci farklı bir et kullandım. Çünkü çocuklarımdan biri o eti daha çok seviyor. Yüksek ateşte etlerimizin tek tarafını kızartıyoruz. Daha sonra etlerimizi ters çeviriyoruz. bir iki dakika daha yine yüksek ateşte etlerimizi tutuyoruz. Daha sonra tenceremizin altını kısıp kapağını kapatıyoruz. Ben size şöyle söyleyeyim. Benim ocağım dokuz, en yüksek derecesi dokuz derece. dokuzda pişirdikten sonra bir tarafını kızartıp diğer tarafını da bir iki dakika tuttuktan sonra e, ocağımın altını ikiye getiriyorum ve kapağını kapatıyorum. Etlerimiz kısık ateşte kendi kendilerine pişerken biz bu sırada enginarlarımızı hazırlıyoruz. Bunun için bir limonun suyunu sıkıyoruz. Derin bir kaba su alıyoruz. Sıktığımız limonların kabuklarını bu suyun içine atıyoruz ve limon suyunu da bu suyun içine döküyoruz. Bu hazırladığımız limonlu suyu enginarlarımızın kararmaması için kullanacağız. Enginarlarımızı soyduğumuz zaman bu suyun içine atacağız. O yüzden kenara alıyoruz. Şimdi gelelim enginarlarımızı hazırlamaya. Enginarlarımızın saplarını kökünden keselim ve e, kabuklarını güzelce soyalım. Daha sonra kestiğimiz yarım bir limonla soyduğumuz enginar sapını şöyle bir ovalayalım ve e, limonlu suyun içine atalım. Şimdi gelelim e, enginarın taç kısmını e, temizlemeye. Öncelikle en dıştaki e, kalın kartlaşmış yaprakları biraz alıyoruz. Birkaç e, sıra yaprak alıyoruz. Daha sonra kalan yaprakların uç kısmını bıçakla kesiyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi. E, ve enginarı ortadan ikiye bölüyoruz. Bir tatlı kaşığı yardımıyla enginarın ortasındaki tüylü kısmı alıyoruz. Çok fazla kalbine, enginarın kalbine zarar vermeden almaya dikkat edelim. Sonra limonla ovuyoruz ve tekrar bunu limonlu suyun içine koyuyoruz. Aynı işlemi diğer enginarlarımız ve enginarların sapları için de yapalım lütfen.
Ben biraz enginarların yapraklarını bırakıyorum. Çünkü piştiği zaman yaprağın tamamını yiyemesek de içindeki etli kısmını sıyırmaktan çocuklarım ben de keyif alıyoruz. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ya da taze enginar bulamıyorsanız tamamıyla çanak enginarlarla da bunu yapabilirsiniz. Öyle de gayet güzel oluyor. Temizlenmiş enginarlarımız limonlu suyun içinde beklerken biz de jülyen doğradığımız soğanlarımızı ya da piyazlık doğradığımız soğanları etimizin üzerine dizelim. Soğanlarımızın üzerine bir tık kişniş dökelim. Ben kişnişi ete çok yakıştırıyorum. Ve daha sonra tenceremizin kapağını tekrar kapatalım. Etimiz birkaç dakikada soğanla pişsin böyle. Enginar saplarımızı ve enginar kalplerimizi bu şekilde küçültelim ve e, soğanların üzerine e, tek tek dizelim. Tenceremizin kapağını kapatıp yirmi yirmi beş dakika bu şekilde pişmeye bırakalım. Etimiz ve enginarlarımız tencerede yavaş yavaş pişerken biz de meyanesini hazırlayalım. Bunun için bir limonun suyunu sıkalım. Tepeleme bir kaşık unu bir limon suyuyla birlikte güzelce karıştıralım. Bu limonlu ve unlu karışımı yaklaşık bir çay bardağı suyla açalım. Daha sonra bu hazırladığımız meyaneyi etimizin ve enginarlarımızın üzerine bir güzel gezdirelim. Meyanemizi eklerken yemeğimizi damak tadımıza göre tuzunu da ekleyelim ve tekrar yemeğimizin kapağını kapatıp bir yirmi dakika daha böyle kısık ateşte pişirelim. Yemeğimizin piştiğini enginarlarımızın saplarının yumuşaklığına bakarak anlayabiliriz. E, yemeğimiz piştikten sonra altını kapatalım ve kapağını açmadan bir süre dinlenmeye bırakalım. Şimdi bu enginarlı bir yemek olduğu için tamamen e, sıcak yemek yerine daha ılığa yakın yemek daha güzel oluyor. E, etli olduğu için de tamamen soğuk yemeyelim. Yani e, ılıktan sıcağa yakın yersek çok lezzetli oluyor.
Dinlenmiş olan yemeğimizi servis tabaklarımıza alalım. Servis tabağına aldıktan sonra bir fiske karabiber ekleyelim ve ince kıyılmış maydanozla servis edelim. Umarım bu güzel Ege yemeğinin tarifini beğenmişsinizdir. Bu tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki tarifte buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın, iyi günler.